Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız üzere bugün cumartesi ve yarından sonra okul açılıyor. Yarın pazar ve çok heyecanlıyım. Maya yapma kızım. Çok heyecanlıyım gerçekten ve çantamda okulun ilk günü ne olacak onları gösteriyorum. Ben çantamı hazırladım. Ama size göstermediğimi fark ettim ve böyle bir video çekmek istedim. Neyse. Çantam bu şekilde. Burada anahtarlıklarım var. Böyle bir tane çanta. Şurada hemen burayı açıyorum. Islak mendillerim var. Ay, diğer tarafını açmayı unutmuşum. Şöyle ıslak mendillerim var. Lazım olur diye 3 tane aldım. Burada sadece bu kadar vardı. Şimdi buradaki yere geçiyorum. Burada bir tane aldım ve bana gerçekten çok işe yarıyor bunlar. Özellikle şunu. Burada arkadaşlar video başlamadan önce videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Bu sefer unuttuk bakın. Neyse. 17,5 liraya aldım BİM'den. Bunlar çok işe yarıyor. Böyle defterinin kenarına yapıştırıyorsun. Oraya not almak için çok işe yarıyor gerçekten. Bunlar da böyle ne bileyim lazım olmuyor. Yani şunlar yine lazım oluyor. Ama bunlar lazım olmuyor. Yine de bir şey hani sayfaya takarım diye aldım. Böyle bir şey. Ve gerçekten bana çok işe yarıyor. Sonra ve her sene kuru boyalarımı kaybeden birisiyim. Ve kuru boyalarımın uçlarını kıran birisiyim. O yüzden kuru boya aldım. Ne alaka diyeceksiniz şimdi okulun ilk günü. Ben de bilmiyorum. Çantamda bulunsun istiyorum. Elim hani ne bileyim ne olacağı belli olmaz. O yüzden hani çantamda bulunsun amacındayım. Ve hani kalem götürmeyi çok sevdiğim için. Neyse böyle bir kuru boya açmadım paketiyle kaybolmasınlar diye. Ondan sonra dur. Gerçekten çok gereksiz şeyler koyduğumu <laughs> fark ettim. Evet, şimdi ne alaka diyeceğiz. Tekrar bir ürün daha geldim.
Cetvel seti. Daha okul başlamadan cetvel seti almıştım. Benim cetvelim kaybolmuştu. Cetvel setim yani. Bu yüzden de cetvel seti almıştım. Böyle esneyebilen, kırılmaz. Ben bunları da çantamda bulundurmak istiyorum. Yani şöyle diyeyim. Mesela hoca bana cetvel istese hani ani bir şekilde ne vereceğim onunla? Hani o amaçla bir de <clears throat> hani çantamda bulunsun da çıkart koy çıkart koy yapmayayım diye. Bir de dolap var bizim okulda, dolaba koyarım diye alıyorum bunları. Tabii defter götürmeyeceğim. Ona bir şey demeyin de defter götürmeyeceğim tabii ki de. Okul ilk günü yani ders işlenmez. Bir tane defter götüreceğim sadece. Neyse, bir tane şöyle çok tatlı bir tane not defteri var. Çizgili. Şöyle. Çok tatlı not defteri götürüyorum. Belki hocalar başka defter isterler diye. Sonra da arkadaşlar şöyle bir tane defter götürüyorum. Bu da notebook gibi bir şey. Hani şöyle diyeyim. Şunu buraya alacağım. Notebook gibi bir şey. Yani nasıl diyeyim? Saçım kusuruna bakmayın. Notebook gibi bir şey. Hani böyle acil bir not almam gerekirse işte hoca şunu şunu unutma derse, sınavda çıkacak bir şey derse buna yazarım diye. Bu da ödev için. Şu da arkadaşlar Fenerbahçe bir tane notluk da götür. Ay. Fenerbahçe'ye bir tane notluk da götürüyorum. Şöyle. Neden? Bunu da <laughs> lazım olur diye götürüyorum. Bir de defter gibi yaparım diye hani. Ben niye o kadar not defteri götürüyorum hiçbir fikrim yok. Ama hepsi aynı, ayrı ayrı işlere yarıyor. Yine dolabıma koymak için sözlük. Çok isteniyor çünkü bizim okulda. Ondan sonra bu gözde de bir şey kalmadı. Tekrar yerine koyalım da şunları. Videodan sonra uğraşmayayım. Daha koyacağım bir sürü şey var neredeyse. Ama tabii okul ilk gün olduğu için ağır çantayla gitmeyeyim diye bu kadar şey götürüyorum. Ve sıkılıyorum ben. O yüzden eğlenebileceğim şeyler de götürmeye çalışıyorum. Büyük göze geldik. Bir tane arkadaşlar kareli, bir tane sadece kareli bir defter.
Şöyle. Kare lazım olur diye yani yaptım da çizgili almadım. Bilmiyorum neden. Burada sadece kare defter ve kalem kutu var. Kalem kutumu göstereceğim. Kalem kutumda şöyle iki gözlü. Zaten evimde vardı ve almaya gerek duymadığım için. Arka gözle başlayalım. Arka gözle arkadaşlar 3 adet. Ay. 3 adet tahta kalemi. Bir tane kalpli postit. Bunu ilk aldım ben kalpli postiti. Diğerini sonra aldım yani böyle. Daha Perşembe günü almıştım. Bugün cumartesi. Onu perşembe günü aldım. Bunu kırtasiye alışverişi yaptığım gün aldım. Defterleri falan aldığım gün almıştım. Sonra bant, yapıştırıcı şöyle. Ondan sonra bir tane kırmızı kalem, bir tane de uçlu mu? Tahta kalemi. Normal işte kalem. Arkadaşlar anladınız siz bence. Ondan sonra da arkadaşlar renkli renkli her setini aldığım neredeyse fosforlu kalemler. Şunların ikisi bana arkadaşım doğum günümde hediye etmişti. Bunları da ben BİM'den aldım. Bu renkler bende olmadığı için. Mavi zaten bitti. Sarı çok önemli olduğu için o da bitti. Yeşil zaten bitmişti. O yüzden bunları BİM'den almıştım. Çok tatlılar. 5,5 TL idi. Neyse. Ön göze geçelim. Buradaki şeyler bitti. Bitti. Evet. Şurayı kapattım. Önünü açıyorum. Önde çok güzel şeyler var. <clears throat> Evet. İlk olarak normalden klasiğe doğru gidelim. Şöyle hepsini çıkartayım da. İlk olarak arkadaşlar Daxtil. Bunun üçlü seti vardı. Üçlü setini almıştık BİM'den. Ve abim liseye geçtiği için, lisede çok işe yarayacağı için bir oje gibisi olanı, bir de böyle kağıt şeklinde olanını o aldı. Ben de bununu aldım.
Neden bilmiyorum. Bunu verdi. Ben de bunu istiyordum zaten. Sonra bir tanesini arkadaşım vermişti. Bir tanesini de benim olan, yani kendi paramla aldığım. Şöyle kalemler. Bunlar zaten vardı bende. O yüzden koydum. Aslında 120 adet olan içinde uç. Sonra normal hocalara vermek için mavi tükenmez kalem. Sonra mavi ve mor tükenmez kalem şöyle. BİM'den aldığım, yani daha doğrusu babamın aldığı. Şuradan şöyle basıyorsunuz, uç çıkıyor. Buraya basılı tutuyorsunuz ve içeri giriyor. Ben içine sokuyorum kırılmasın uç diye. Çok tatlı. Bunu götürüyorum. Aa, bir saniye. Bunları alta koyacaktım. Sonra da bin bir türlü çeşidi olan ve bayıldığım renkleri olan kalemler. En sevdiğim kalemler başlık atma kalemleri. BİM'den aldım yine bunları. Çok tatlılar. Ben de şu kahverengisi vardı ama kaybettim. Gitti yani. Aşırı renkte. Çok tatlılar ve kaç adet var? 8 tane var. Bu renkleri olan çok tatlılar. Ben bunları BİM'den aldım set bir şekilde. Sonra da şu metalik Tahtakale'den aldım. Aşırı tatlı, aşırı güzel bir tane kalem. Hologramlı, bir de gri olduğu için metalik gri var şurada. Bir de metalik mor var. Çok tatlı 07 bir tane kalem. Ondan sonra silgi yok mu diyeceksiniz. Silgi var. Kalem tıraş da var. Ama ikisi de bir anda. Ya bir yerde. Şöyle çok tatlı. 8. sınıfa geçtim. Hala bu tatlı kalemleri çok seviyorum şeyleri. Burada silgisi var. Ben denemek için kullandım bir kez. Burada şurasına takmayın. Buradaki etiketini ben soydum. O yüzden var bu. Böyle yapışkanları kaldım. Burada da kalem tıraş haznesi var. Burada kalem yapma yeri var. Açma yeri.
Ve bu kadardı. İnanmayacaksınız ama bu kadardı. Yani fazla bir şey koymadım bence. Okulun ilk gününe dair. Hatta okulun ilk günü çanta götürülür mü onu bile bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Ama bir o kadar da korkuyorum çünkü uyuyamayacağım. Sabah erkenden kalkacağım. Ne bileyim, zaten erken de kalkıyorum da o benim için sıkıntı değil ama sabahları kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Ve annem de kahvaltı ye diye zorladığı için artık ne yapabilirim ki? Onu <laughs> düşünüyorum. Ay, okulun ilk günü vlogu da çekebilirim bu arada. Haberiniz olsun. İsterseniz bu videoyu tamı tamına 10 tane like istiyorum. 10 adet 10 kişinin like'ını istiyorum okulun ilk gününü çekmem için. Neyse. Videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.